5. sınıf Matematik kanalı YouTube kanalına kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son videomuzda 127'yi bitirmiştik. Şimdi 128'den devam ediyoruz. Hazırsanız eğer başlayalım. Burak 1120 sayfalık bir kitabı her gün 35 sayfa okuyarak bitirmiştir. Merve ise 945 sayfalık bir kitabı her gün 27 sayfa okuyarak bitirmiştir. Bu durumda diyor okuduğu kitabı ilk bitiren kişinin kaç günde bitirdiğini önce tahmin ediniz, daha sonra gerçek sonucu bularak tahmininize karşılaştırınız demiş. Şimdi tahmin dediği için öncelikle yuvarlayıp yapmam lazım. Bakın burada 1120 yazıyor ya. Ben bunu ne yazacağım? 1100 yazacağım. 1100 bölü kaç? 40. 40'a böleceğim. 110'da 40. 2 kere 2 kere 40. 80 30 300'de 40. Kaç kere? 7 kere 7 kere 4. 280. Evet 20. 27 gün bu tahmin. Ne olur bu? Bu tahminimiz. Şimdi asıl duruma bakacağız. Bu tahmin. Şimdi 1120'yi kaça böleceğiz? 35'e böleceğiz. Yani gerçek değerlere böleceğiz artık. Şimdi ona başlayalım. 1120'de 35 kaç defa var? 3 kere. 3 kere 5. 15 elde var. 1. 3 kere 3 9. 1 de elde 10. Çıkartıyorum. 100, 1000 yok. 112'den 105 çıkartıyorum yani. 2'den 5 çıkmaz. 12'den 5 çıktı 7. 0 0 70'de 35. 2 kere 2 kere 35 70 şeklinde. 32 ise nedir? Bu gerçek. Bu gerçek günüdür. Yani gerçek bitirme zamanıdır. Burak'ın durumundan bahsediyoruz. Şimdi geçtik durum Merve'ye. Merve 945 sayfalık diyor. Merve'nin okuma kitabını ben burada bölsem ne olur? 900 bölü tahmin edeceğim önce 27'ye. Yani aslında kaça bölmem lazım? 30'a. 90'da 30. 3 kere 3 kere 30 90. 0 0. 30. 30 bu da tahmin. Bu Merve'nin tahmini. Şuraya da Merve yazalım. Merve'nin tahmini olsun. Bu tahminimiz de şimdi asıl değerini bulalım. Asıl değeri de burada yapayım. Şu tam olarak şurada. Neydi? 945. Ne yapacağım? Kaça böleceğim? 27'ye böleceğim. 27'ye böldüğüm zaman 94'te 27 3 kere var. 3 kere 27 81. Çıkarttım. 13 kaldı. 135'te burayı da indirdim. 135'te 27 5 kere var. 5 kere 7 35 elde var. 3 5 kere 2 10 elde 3. İşte bu da gerçek değerimiz. Gerçeği yazamadım. Gerçek değerimiz. Evet, yani tahminimiz Burak 27, gerçek değer 32. Merve'mizin tahmini 30, gerçek değeri ise 35 olmuş oluyor. Bu durumda bize neyi soruyordu? Okuduğu kitabı ilk bitireni soruyordu. İlk bitiren kim olur? Burak olur. İlk bitiren Burak olur. Hemen de bunu da yazalım.
Nereye yazayım? O diğer şeye geçmiş. Şuraya yazalım. Buraya da sığmıyor. İlk bitiren Burak olur. Şimdi geçtik diğer tarafa. Hazırsak. Şimdi bayağı bir şeyli soru var. Problem 18'e geçtik. Bir yerleşim yerindeki kişilerin çiftliklerinde günlük sağdıkları süt miktarları aşağıdaki tabloda verilmiş. Evet. Ahmet 30 litre, Havva 38, Mustafa 32, Zeynep 28 litre süt sağmış. Her gün üretilen süt, süt toplama merkezine satılmakta. Her gün üretilen süt. Süt toplama merkezinin 1520 litre süte ihtiyacı olduğuna göre bu miktarı en erken karşılayabilecek kişi kaç günde tamamlar diyor. En fazla süt üreten en erken şekilde sağlayacağını bildiğimiz için ben buna 38 yani Havva diyeceğim. Havva peki ne kadar süt sağıyormuş? 38 litre süt sağıyormuş. Ben şimdi bu durumda ne yapmam lazım? 1520'yi ne yapacağım? 38'e böleceğim. Havva'nın kaç günde sağlayabileceğini bulacağım. 1520'de 38, 15'te 38 yok, 152'de 38. Kaç defa? 3 kere var. 3 kere 3, 3 kere 8 24. Elde var 2, 3 kere 3 9, 11. Acaba 4 mü yapar bu? Evet 4 yapar. 4 kere 8 32, elde var 3, 4 kere 3 12, 15. 0, 0 da buraya yazarız. 40, 40 günde tamamlar diyebiliriz. Şimdi süt toplama merkezinin, şurayı sileceğim. Süt toplama merkezinin 5760 litre süte ihtiyacı olduğunda tüm kişiler birlikte bu ihtiyacı kaç günde tamamlar? Benim bu durumda ne yapmam lazım? Tabii ki toplamdaki hepsinin bir günde sağlıkları sütü bulmam lazım. Hemen burada topluyorum. 8, 2, 10, 18 elde var 1, 3, 3, 6, 9, 11, 12. Yani 128 litre günlük üretilen süt miktarı. Doğru mu? Evet. Şimdi ben bunu ne yapacağım? 128 litreyi ne yapacağım? 5760 litreyi 5000, şöyle de biraz yukarı kaydırıyorum. 5760 litre bölü 128. Evet. 576'da 128 kaç defa? 4 kere. 4 kere 8 32 elde var. 3 4 kere 2 8 9 10 11, özür dilerim. 11 elde var 1. 4 kere 1 4. 1 de elde 5.
6'dan 2 çıktı 4, 7'den 2 çıktı 6, 5'ten 5 çıktı 0. 0'ı buraya indirdik. 640'da 128 kaç defa var? 5 kere var. 5 kere 8 40 elde var. 4, 5 kere 2 14 elde var. 1, 5 kere 1 5, 1 de elde 6, 0, 0, 0. Ne oldu? 0'ı buraya yazamıyor muyuz? Heh, tamam. 45. 45 günde tamamlar. Neyi tamamlar? Bu 4 kişi beraber, aynen 4 kişi beraber, yani tüm kişiler birlikte bu ihtiyacı 45 günde tamamlar. 45 günde. Geçtik. Şimdi ikinci etkinliğe geçtik. Bu etkinlikte ne var? Öncelikle bunu değinelim. Şimdi hesap makineleri verilmiş. Hesap makineleri ile ilgili bir sorumuz mevcut. Tahir hesap makinesi yardımıyla 6000 sayısını 10'a, 100'e, 1000'e bölmüştür. Hesap makinelerinde yapılan işlemleri inceleyiniz, soruları cevaplayınız. Yukarıdaki kısa yoldan bölme işlemlerini gözlemleriniz özellikleri açıklayarak yazınız. Aslında biz bu konuyu daha önce de işlemiştik ama yine de bakalım. Şimdi şuna bakayım. 6000'i 10'a bölmüş 600 bulmuş. 6000'i 100'e bölmüş 60 bulmuş. 6000'i 1000'e bölmüş 6 bulmuş. Her seferinde dikkat ediyor musunuz? Bakın buradaki 0 kadar bu sayıdan 0 eksilmiş. 600 bulmuş. Bakın burada 2 0 var. Burada da 2 0 sileceğiz ve sonuç 60 çıkıyor. Burada 3 0 var. Burada da 3 0'ı sileceğiz ve sonuç ne çıkıyor? 6 çıkıyor. Yani Tahir hesap makinesi yardımıyla 6000 sayısını 10'a 100'e 1000'e bölmüştür. Gözlemleriniz özellikler. Şimdi şöyle diyebiliriz. Bir sayı 10'a 100'e 1000'e bölünürken sayının sonundaki sıfırlar bölen sayıdaki sıfır kadar, bölen sayıdaki sıfır kadar siliniyor. Aslında tam olarak cevap bu. Yani bu sayı bir sayı, özellikle bol sıfırla biten sayıları kastediyoruz. 10'a 100'e 1000'e bölünürken sayının sonundaki sıfırlar bölen sayıdaki sıfır kadar siliniyor. Şimdi işlemlerin sonuçlarını kısa yoldan yapalım demiş. Hemen soruyu okuyalım. Bölme işleminin ulaştığınız özellikleri kullanarak bulunuz diyor. Mesela 47.000 10'a bölünürken çat çat sıfırlar gidiyor ve sonuç ne çıkıyor? 4700. 82.000 10'a bölünürken 8200 çıkıyor. 47.000 100'e bölünürken bakın buradan 2 sıfır siliyorsam buradan da 2 sıfır siliyorum. 470 buluyorum. 2 sıfır sildim, 2 sıfır sildim, 820. Bakın sayıya bile bakmadım. Çat çat çözüldü. 47.000 1000'e bölünürken 47 kalıyor. 82.000 1000'e bölünürken 82 kalıyor diye dikkat etmek lazım.
Kısa yoldan yapılan bölme işlemlerine ait yöntemlerin işlem yapmayı nasıl kolaylaştırdığını ifade ediniz. Hemen yazalım. Tabii ki burada yazmamız gereken cevap ne? İşlemlerimizi daha basite indiriyor. Yani daha basite indiriyor, daha kolay yapmamızı sağlıyor. Son basamaklarında sıfır olan bir doğal sayı 10, 100, 1000 katlarının kısa yoldan bölerken bölenin sağından eşit sayıda sıfır silerek bölme işlemi yapılır. Bakalım örnekleri inceleyelim. 120'yi 40'a bölmüş 3, 3000'i 200'e bölmüş 15. Bakalım 40.000'i 20'ye bölerken ben abicim önce şu sıfırları alacağım. 400'ü 2'ye böleceğim, 200 bulacağım. 4500'ü 150'ye böleceğiz. Sıfırları sileceğiz. 450'de 15. 45'te 15. 3 kere var. Yanına bir tane sıfır ekleyeceğiz. Bu kadar. 900'ü 90'a bölerken önce sıfırları sileceğim. 90'da 9 kaç kere var? 10 kere var. 7500'ü 30'a bölerken ne yapacağım? Sıfırları sildim. 75'i 3'e böldüğüm zaman ben bu sayıyı direkt kaç bulacağım aslında? 25 bulacağım. Hani şöyle işlemi yapabilirsiniz normalde ama ben ezberden yapıyorum. 7'de 3, 2 kere 2 kere 3, 6, 15'te 3, 5 kere 5 kere 3, 15 şeklinde yapabilirsiniz. Ama ben bu işlemi kafadan yapıyorum. Sıfırları sildim yine her zaman olduğu gibi. 550'de 11. Evet, bu işlemi yine kafadan yapabiliriz. Ama zorlamamak namına hemen şurada da kısa bir işlem yapalım. Hatta bunu biraz yukarı kaydırıp şurada da yapabiliriz işlemi. 550 bölü 11. 55'te 11. 5 kere 5 kere 11. 55. 0 0 0 50. Gördüğümüz gibi. Aa, ne yaptı? Anlamadım. Evet, 50. 6000'i 30'a böleceğiz. Sıfırları sildik hemen. Evet, teknik bir aksaklık oldu sanırım. O yüzden özür dilerim. Ben 55.000'i 1100'e böldüğüm zaman 50 buldum. 600'ü 6000'i 30'a böldüğüm zaman da direkt sıfırları çizdim. Ve ne buldum? 200 buldum. Şimdi bu tarafa geçtik. 80.000'i 4000'e böleceğim. Yine 3 sıfırı sildim. 80'i 4'e bölüyorum. Bu da ne yapar? 20 yapar. 9250'ye böleceğim. Bu biraz zorlayabilir. 900'ü 25'e böleceğim. Hemen 900'ü şöyle şurada yapalım. 900'ü bölü 25. 9, 90'da 25 3 kere 3 kere 25 75. 75. 150'de 75 kaç defa? 6 kere. 6 kere 25 de 150 yapar. Hemen burayı da sildim. Yani ne yapıyormuş? 36 yapıyormuş bu işlem. 70'i 350'ye böldüğüm zaman da sıfırları sildim. 35, 7, 7 kere 5, 35, 5 yapmış oluyor. 129'u da bu şekilde halletmiş olduk. Geçtik 130'a. Şimdi iki tahta görseli aşağıda verilmiş. Tahtada birinci işlemi inceleyiniz diyor. 36 ile 15'i çarpmış 540. 540 geri 30'a bulmuş. 36'ya bölmüş. 15 bulmuş. Sağlamasını yapmış. Tekrar 15'e bölüp 36 yapmış.
Bir çarpma işleminde çarpanlardan herhangi biri verilmediğinde bu çarpanı bulmaya yönelik neler söyleyebilirsiniz? Çarpma işlemi verilmiş. Yani nedir? Çarpanlardan biri 36 ya da 15 verilmemiş. Ben ne yapabilirim? Sonucu çarpanlardan birine bölerek sonucu çarpanlardan birine bölerek diğer çarpanı bulabilirim. Diğer çarpanı bulabilirim. Basit bir şekilde. Bir bölme işleminde bölünen veya bölen verilmediğinde, bir bölme işleminde bölünen ya da özür dilerim, bölünen ya da bölen, bu da bölüm verilmediğinde bunları bulmaya yönelik neler söyleyebilirsiniz? Fikirlerinizi arkadaşlarınızla paylaşınız demiş. Şimdi biz de buradan aslında iki şey istiyor. Bölme işleminde bölünen veya bölen. Şimdi bölünen verilmezse bölen ve bölümü ne yaparım? Çarparım. Şuraya da bir yıldız atalım. Gerçi görünmüyor. Çarparım. Şuradan devam ediyorum. Bir bölme işleminde bölen verilmezse nasıl yaparım? Bölen, yani 25 verilmezse bölüneni bölüme bölerim. Aslında yapmamız gereken şey bu. Bölüneni bölene bölmek. Böylelikle sonucu bölüneni böleni bulabilirim. Şimdi geçtik yukarıya. Çarpma işleminde verilmeyen sayıları bulunuz demiş. Şimdi 75 ile 7500 nasıl yapacağız? Ben burada direkt 7500'ü 75'e bölmem lazım. Yani şu şekilde yapmam lazım. 7500 bölü 75. Bu da ne yapar? 100 yapar. Bu kadar basit. Yani 75'i 7500'e ulaştırmak için 100 ile çarpmam lazım. 150 çarpı bir sayı ve 1500 oluşuyor. 1500'ü 150'ye böleceğim. Arada ne çıktı? 10 çıktı. 14 ile neyi çarparsam 784 eder sorusunu cevaplarken ne yapmam lazım? 784'ü hemen şurada bölümü yapalım. 784 bölü 14. Bakalım 7 olmaz. 6 kere 4 24, elde var 2 olmaz. 6 da olmaz. 5 olur ama.
5 kere 4 20, elde var 2. 5 kere 1 5, 6, 7. 84'ü 14'e bölerken de ne yaparız? 6'yı buluruz. 6 kere 4 24, elde var 2. 6 kere 1 6, 7, 8. 56 bulduk. Buraya ne yazıyoruz? 56 yazıyoruz. 2 ile neyi çarparsam 2000 olur? Tabii ki 1000. 2000'i 2'ye bölmem lazım. 2000. Ben bunu yapmayacağım. Ama şurada hafiften bir değineyim. 2000 bölü 2. 2'de 2 bir kere. 3 tane 0 da şuraya yazıyoruz. Bu kadar basit. 12 ile neyi çarparsam 2700 eder? Hemen ne yapıyorum? 2700'ü görünüyor değil mi? 2700'ü 12'ye bölüyorum. 2 kere 2 24. 2 kere 12 24. 300'de 30'da 30'da 12 2 kere 2 kere 12 24. 2 kere 2 4. 2 kere 1 2. 60'da 12 5 kere 5 kere 12 60. 225. Yani benim buraya ne yazmam lazım? 225 yazmam lazım. 1296'yı da kalemin de rengini değiştireyim bu sırada. 1296'yı 36 ile neyi çarparsam bulurum? 1296 bölü 36. Hemen bölelim. 129'da 36, özür diliyorum 129'da 36 aynen. 3 kere var. 3 kere 6 18, elde var 1. 3 kere 3 9, 1 de elde 10. 9'dan 8 çıktı 1. 2'den 0 çıktı 2, 21. 216'da 36 kaç defa var? 6 kere 6 kere 6 36 elde var. 3, 6 kere 3 18, 21, 0, 0, 0. Yani 36 çarpı 36'da ne yapıyormuş? 1296 yapıyormuş. Hemen diğer şeye bakıyoruz. 4000'i kaça bölersem 40 yapar? Tabii ki 4000'i kaça bölersem 100'e bölersem 40 yapar. 20, neyi 20'ye bölersem 70 yapar? 70 ile 20'yi çarpacağım. 7 kere 2 14. Sıfırları da ekleyeceğim. 1400. Neyi 90'a bölersem 90 yapar? 90 ile 90'ı çarpacağım. 9 kere 9 36, 9 kere 9 81. Sıfırları da ekleyeceğim. 8100. Bu şekilde kolay yoldan yapabilirsiniz. 500'e neyi bölersem 50 yapar? 10'a bölersem 50 yapar. Sıfırları sildiğim zaman ne kalıyor geriye? Gördünüz mü? Tam tersini yapalım. 500'ü 50'ye bölün. Ne çıkar? 10 çıkar. 5'te 5 bir kere 0'ı ekliyoruz ve 10'u buluyoruz. 859 neye bölersek 1 yapar? Tabii ki kendisine bölersek 1 yapar. Yine aynı şekilde 750'yi kendisine bölersek 1 yapar. Neyi 1000'e bölersek 6 yapar? Bu durumda bununla bunu çarpmamız lazım. 6 kere 1 6, 3 tane 0 da ekliyoruz. 6000'i 1000'e bölersen. 1250'yi 10'a böleceğiz. Yani 1250 sıfırlar gitti.
125 yaptı. 2700, 2970'i 90'a böleceğiz ki burayı bulalım. Hemen bu işlemi şurada yapayım. 2970 bölü 90, 3 kere 9 270, 70, 200, 0, 270'i 90, 3 kere 3 kere 90, 270 ve 0, 0, 0. Ben buraya 33 yazdığım zaman sonucu bulmuş olacağım. Şimdi son sorumuza bakalım. Meltem Hanım 9875 TL'ye televizyon satın almıştır. Satın aldığı televizyon için aylık en fazla 900 TL ödeyebileceğini belirtmiştir. Borcunu en kısa sürede bitirecek şekilde bir ödeme planı oluşturulmuştur. Yani en fazla 900 TL ödeyecekse 900 TL'lik taksitler yapılır. Maksimum 900 TL taksitler yapılır. Aşağıda bölme işlemini yaparak 10 ay taksit ödeyeceğini, satıcı ise 11 ay ödeyeceğini iddia etmiştir. Bakalım 9870 bölü 900 10, 10 kere 900 9875. Evet, şimdi yukarıdaki bölme işlemini kimin haklı olduğuna dair fikirleriniz nedeniyle tartışınız demiş. Şimdi şöyle bir durum var çocuklar. Dikkat etmemiz gereken nokta, evet sonuç 10 çıkmış olabilir ama burada bir de kalanımız var. Şimdi kim haklı dediğimiz zaman yani başka bir taksit olmuyor, 11. taksit olmuyor gibi görünüyor ama aslında bayağı bildiğimiz orada bir 875 liralık daha bir borç çıktığı için ben kim haklı diyeceğim? Tabii ki satıcı haklı diyeceğim. Tabii ki satıcı haklıdır. Çünkü şöyle odaklanalım. Çünkü yani bu borç 10 ayda bitmiyor. 875 TL'lik bir borç daha çıkıyor. Evet. Beni izlediğiniz, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Elimden geldiği kadar bu kanalda matematik kitabındaki işlemleri sizlerle beraber yapmaya çalışıyorum. Sayfa 131'de kaldık. 132'den itibaren diğer videoda devam ederiz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.